Ki halkımızı ve esnaflarımızı yerinde gidip bayramlaşmayı uygun gördük. Bu vesileyle sizlerin, halkımızın ve beldemizdeki tüm esnaf ve sanatkarlarımızın bayramını kutlu, kutluyorum ve daha nice bayramları beraber yaşamayı dilerken hepinize saygılar sunuyorum.
Saygıdeğer Perşembeliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir aylık oruçtan sonra bugün bayrama eriştik. Bayramlar bildiğiniz gibi dostlukların, barışın, huzurun huzur bulduğu bir gündür. Birlik ve beraberlik içerisinde, sağlıklı sıhhat içerisinde nice bayramlar geçirmenizi temenni ediyorum. Bayramların ülkemize, beldemize, tüm İslam alemine barış, huzur getirmesini temenni ediyorum. Bayramımıza katılan misafirlerimize, dostlarımıza hoş geldiniz diyorum. Tüm Perşembe'nin tekrar bayramını kutluyorum. Hepinize sağlıklı günler temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hepiniz de ne oldu bu mikrofona? Hepiniz de çok seviyoruz. Hatta bugün buraya torunumla geldim. O dahi sizleri alkışladı. Belki de ilk alkış yapıyor. Cenab-ı Allah cümlenizden razı olsun. Yalnız, yalnız şu hususu size arz etmek istiyorum. Tabii diğer konuşan arkadaşlarımız ehli hizmet, hepsi memleketimiz için bir yerlerden hizmet etmeye çalışıyor. Onları saygıyla, hürmetle kucaklıyorum. Biraz evvel dediğim gibi haddim olmayarak şu hususu sizlere arz etmek istiyorum. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri mescitte Ashab-ı kiramla sohbet esnasında dışarıdan, kırsaldan, kırsaldan Bedevi dediğimiz, yani kırsaldan iki kişi geliyor. Onlar da Peygamberimizin huzuruna varıp oturmadan ayakta duruyorlar. O esnada Peygamberimiz birisinden su istiyor. Bir yudum içip karşısında oturan Eshab-ı kiramdan birisi, ah ne olur keşke Peygamberimizin elinden bir yudum su içmek bana nasip olsa deyince Peygamberimiz elindeki bardağı, elindeki suyu o zata ikram ediyor. Gelenler, gelenler o anda acaba buranın reisi kim? Ve haykırıyorlar. Eyne seyyid? Eyne seyyidi? Buranın seyyidi efendisi kim? Peygamberimiz onlar öyle deyince seyyidül kavmi hadimuhum. Buranın seyyidi bu millete, bu kavme hizmet edendir. Kim hizmet ediyorsa efendi odur deyince gelenler amenna ve saddakna, inandık, duyduk ve iman ettik demek suretiyle oturuyorlar yerlerine. Efendim, şu güzel beldemize, şu güzel perşembemize kim bir tuğla bırakırsa, en küçük zerre kadar kimin hizmeti olursa, ister yollar, ister çeşmeler, ister camiler ve ister yurtlar, kimin seyyidi, kimin hizmeti olursa o bizim efendimizdir. Biz onlara saygıyla önünde eğilir, onları muhabbetle kucaklarız. Benim size şu mübarek günde arz edeceğim bu husus, sizlerin de kabul ettiğine inanıyorum. Cenab-ı Allah cümlenizden razı olsun. Gevezelik yaptım, beni mazur görürsünüz efendim.
Alınması bir perşembe olmasını istemiştim. İşte cami, işte yollar, işte çalışanlar ve bunlardan dolayı tebrik ediyorum. Allah nice nice yıllara bu güzel insanlarla beraber kavuşmak nasip etsin. Konuşanları tebrik ediyorum, sağ olun diyorum. Nice yıllara, nice bayramlara. Hürmetler efendim.